Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Rubina Dilaik, Shakti'ye geri mi dönüyor? Shakti Astitva Ke Ehsaas Kii Hint dizisinde ilk başrolü Soumya olarak oynayan oyuncu diziden çıkış yapmıştı. Daha sonra ise oyuncu Bigg Boss 14'e katıldı ve Bigg Boss 14'ün kazananı oldu. Daha sonra ise Yaralı Kalbim'de Div karakterini canlandıran eşi Abhinav Shukla ile Marjani adındaki bir şarkının klibinde yer aldı. Şimdi ise oyuncunun Shakti Astitva Ke Ehsaas Kii dizisine geri dönüş yapacağı söyleniyor. Oyuncu diziden Vivian Dsena ile ayrıldıktan sonra dizinin başrolünü Aşk Bir Rüya oyuncusu Jigyasa Singh ile Simba Nagpal üstlenmişti. Shakti dizisine dönüp dönmeyeceği oyuncuya sorulduğunda oyuncu geri döneceğini doğruladı. Shakti'deki ilk yolculuğundan bahseden oyuncu şöyle dedi. Harika bir yolculuk oldu ve izleyicilerin beni sevmesi, takdir etmesi beni her zaman mutlu etti. Rubina, Soumya olarak geri döneceği için çok heyecanlandığını söyledi. Bir eve dönüş gibi hissettiğini, oyuncu kadrosuna ve dizinin hikayesiyle yeniden bir araya gelmeyi dört gözle beklediğini ekledi. Dizinin hikayesi Rubina ve Vivian'dan sonra Heer karakterinin etrafında dönüyordu. İzleyici, Rubina Dilaik'in diziye dönüş yapacağını duyunca gözünü Vivian Dsena'ya çevirdi. Hayranları Vivian Dsena'yı da Shakti'de tekrar görmek istiyor. Dizinin yapımcıları Vivian Dsena'nın geri dönüşü hakkında henüz bir açıklama yapmadı. Vivian Dsena dizide Soumya'nın kocası Harman Singh'i canlandırıyordu.